Değerli kardeşlerim, evrimci retrovirüs iddialarını çürüten makale incelemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu konunun daha net anlaşılması için canlılardaki benzerlikler evrimin kanıtı mıdır video serimizi sırasıyla ve dikkatlice izlemenizi de öneriyoruz. Dördüncü makale. PLOS Biology dergisinde 2004 yılında yayınlanan bu makalede ASLV, HIV ve MLV retrovirüslerinde özel entegrasyon hedeflemeleri olduğu, yani belli bölge tercihleri olduğu ifade edilmiştir. Bir kişi de çıkıp demiyor ki bu akılsız, şuursuz mahluklar hikmet sahibi biri tarafından programlanmış, yönlendiriliyor, hep belli gayeler doğrultusunda belli vazifelere sevk ediliyor. Yani bir düzenleri ve sistemleri var, belli bir yaşam döngüleri var. Ekosisteme hizmet ediyorlar. Bu düzeni ve sistemi kim kurmuştur? Onlara bu programı kim yüklemiştir demiyor. Hakkı söyleyemiyor maalesef. Lakin gördüğünüz gibi tarafsız bilim aslında bunu söylüyor. Ne mutlu görebilenlere, işitebilenlere, özgürce hakkı haykırabilenlere. Beşinci makale. 1998 yılında Journal of Virology dergisinde yayınlanan bu makalede şöyle dikkat çekici bir bulgu tespit edilmiştir. Makalede özetle şöyle diyor. Özellikle küme 9'un LTR'leri incelenen 9 lokusun tamamında yalnızca insanlarda bulundu. Bakın altını tekrar çiziyorum. Yalnızca insanlarda bulundu. Küme 9 LTR'lerine özgü oligonükleotit probu ile genomik Southern analizi bu tip LTR'ye sahip HERV-K elemanların, yani retrovirüs elemanlarının insan ve büyük maymunların genomlarında bağımsız olarak genişlediğini, dikkatinizi çekiyorum tekrar, bağımsız olarak genişlediğini ileri sürer. Bu insanlara özgü endojen retroviral entegrasyonlarının, yani insana özgü endojen retrovirüs girişlerinin ilk raporudur. Ve bazı hervlerin, bazı retrovirüslerin önceden düşünülenden çok daha sonra çoğaldığını gösterir. Evet, makale bu şekilde apaçık ifade ediyor ki retrovirüs izleri iddia edilenin aksine insan ve maymunlarda farklılıklar gösteriyor ve evrimci ortak ata söylemlerini açıkça yalanlıyor. Ey evrimciler, hani bu izler sadece atadan toruna kalıtımla geçiyordu? Geçiyor olsaydı bu bilimsel veri bulunabilir miydi? Yukarıda da ifade ettiğimiz gibi başka pek çok yollarla da geçiş olabilmesi ve bu geçiş yollarının açık, türler arası üreme ve kalıtım yolunun ise kapalı olması bunu ispat ediyor. Evet, asla ve kesinlikle hiçbir insan maymundan türeyemez, hiçbir maymun da insana dönüşemez. Bakınız yine bu makalede de görüyoruz ki bilim gitmiş Mersin'e, evrimciler gitmiş tersine.
Altıncı makale. PLOS Biology dergisinde 2005 yılında yayınlanan bu makalede ifade edilen bulgular da evrimci ortak ata iddiasını çürüten bir başka delildir. Şempanze, goril, makak ve babun maymunlarında bulunan PTERV1 retrovirüs izlerinin yerleri farklıdır ve orangutan ve insanda ise hiç yoktur. Haydi bakalım. Buna ne diyeceksiniz şimdi? Retrovirüslerden medet uman evrimci söylem bunu ne ile açıklayacak? Nice tutarsızlıklarına bir yenisini daha mı ekleyecek? Hani bilim evrimi gösteriyordu? Hani evrimi reddedenler bilim karşıtıydı? Gördüğünüz gibi aslında bilim tüm evrimci iddiaları bir bir çürütmektedir. Evrimin olmadığını kanıtlamaktadır. Yani evrimi reddetmek değil, bilakis evrimi savunmak bilim karşıtlığıdır. Bilimi batıl ideolojisine alet etmektir, suistimal etmektir. 7. makale. Retrovirüs genomunun uç kısımlarındaki tekrarlayan gen dizelerine LTR adı verilir. LTR'lerin mutasyon miktarları bu retrovirüsün canlı genomuna entegrasyon zamanını tahmin etmeyi kolaylaştırır. İnsan ve şempanze retrovirüslerinin LTR'leri karşılaştırıldığında şempanzedeki LTR'lerin insandan 6,5 kat daha fazla mutasyon geçirdiği tespit edilmiştir. Bu da insandaki retrovirüslerin çok daha genç olduğunu, yani şempanzeden çok farklı ve çok daha yeni retrovirüs edindiğini gösteriyor. Bu dahi insan retrovirüslerin insana geçişinin şempanze ile farazi ortak atadan genetik geçişle olmadığını, farklı yollarla bulaştığını göstermektedir. Retrovirüsler şempanzeye ayrı bulaşmış, gelmiş insana da ayrı bulaşmıştır. Retrovirüsler şempanze genomuna mahkum, hapis değil ki sadece o genom nereye geçerse o da ancak oraya geçebiliyor olsun. Tüm bunlar ortak atadan evrimleşme ile atadan toruna kalıtım gibi spekülasyonlarla açıklanamayacak bilimsel bulgulardır. Bütün bunlardan açıkça anlaşılmaktadır ki evrimci retrovirüs iddialarının bilimsel dayanağı olmak şöyle dursun, bilime rağmen ortaya atılmaktadır. Bu, bilimi susturup onun yerine onun adına konuşmaktır. Onun söylediğinin tam tersini söylemektir. Asıl bilim karşıtlarını görebildiniz mi değerli kardeşlerim? Evet, tüm bu makalelerden gördüğünüz gibi genomlardaki retro damgasından da evrimcilere bir ekmek çıkmadı. 40 yıl bilim camiasına evrim kanıtı diye yutturulan Piltdown adamı, Nebraska adamı gibi sahte ara formlardaki evrimci hilelerin bir benzerini insan şempanze DNA benzerliği ve retrovirüs benzerliği gibi iddialarda da görüyoruz. Paleontoloji, biyoloji, genetik gibi bilim dallarının bu materyalist algıya alet edildiğini açıkça gözlemliyoruz maalesef. Analojik felsefe ile peynir gemisi yürür mü? İstediğiniz kadar bilim kisvesi giydirin, yürümüyor işte. Ve hala 160 yıldır evrimi kanıtlayamıyorlar. Çünkü yalan söylüyorlar. Bu yüzden de bilim camiasında evrim tartışmaları bitmiyor. Evrimi reddeden bilim adamları batıda da her geçen gün artıyor. Evrimi ayakta tutmak adına 160 yıldır adeta 40 takla atılıyor ama tabi bu zokaları yutmayan yutmuyor. Binlerce tarafsız bilim adamı bu taklaları görüyor. Her türlü baskıya rağmen batıl evrim fikrinin karşısında dimdik duruyor ve giderek de kuvvetleniyorlar.
Ve hamdolsun yakın zamanda bilim dünyasında büyük ve önemli bir gelişme yaşandı. Hegemonyaya rağmen bu gelişme bilimi evrimci zihniyetin işgalinden kurtaracak önemli bir adımdır. Evet değerli kardeşlerim, 2022 yılı Mayıs ayında evrimin çürütülme raporu yayınlandı. İlgili veriler hakemli olarak değerlendirilip kabul edildi ve bir kitapta paylaşıldı. Google Scholar'da ön açıklama raporuna ulaşıp okumak mümkündür. Yayının başlığı The Three Pillars of Evolution Demolished: Why Darwin Was Wrong, yani evrimin üç dayanağı yıkıldı. Darwin neden hatalıydı? Evet, bu müjdeyi de buradan vermiş olalım. Bunu bize ilk haber veren Yunus kardeşime de teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle bu başlık üzerine bir video planladığımızı da duyurmak istiyorum. Bu değerli çalışmayı beraberce inceleriz inşallah. Bakınız, evrimci söylemin sıçramalı evrim modeli, rafting hipotezi, evrim çimeni, evrim ormanı gibi taklalarla kaçış manevralarını daha önceki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Yakınsak evrim, ıraksak evrim, ters evrim, hızlanmış evrim gibi isimlendirme taklalarını da sizin dikkatli araştırmalarınıza havale ediyorum. Sadece isim takarak nasıl da akı kara, yoku var gibi gösterdiklerini anlayabilmenizi umuyorum. Bütün bunlar şunu çok açık şekilde göstermiyor mu? Ne bulunursa bulunsun, ne keşfedilirse edilsin, evrim söyleminden asla vazgeçmeyecek bir kitle var karşımızda. Faraza bunlara canlılık tarihi film şeridi gibi gösterilse, maymunun ve insanın birbirinden bağımsız olarak ortaya çıktığını gözleriyle görseler, insanın topraktan şekillendirilerek yaratıldığına şahit olsalar, yine de derler ki biz yanılmışız. Meğerse insan maymundan değil de topraktan evrimleşmiş. Evet, bunu derler de yine de asla yaratılış ve yaratıcı demezler. Bir de buna İngilizce süslü bir isim takarlar. Evolution of Soil, toprağın evrimi derler geçerler. İşte ey feraset sahibi ehli iman ve aklı selim sahibi tarafsız bilim insanları. Siz de bu aldanmış ve aldatan zihniyete pervasızca hadi oradan deyip geçiniz. Müslüman olduğunu iddia eden evrim savunucularına ise hiç aldanmayınız. Bu tahrifçi modernistlerin kimlerin sözcülüğünü yaptığını iyi anlayınız. Bu minvalde daha pek çok makale burada incelenebilir. Lakin daha fazla uzatmamak adına diğer makalelerin linkini açıklama kısmına yazdık. Basiretli okumalarınıza havale ediyor, burada kısa kesiyorum. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.